Selam edebiyat severler. Bugün Türk Edebiyatı'nın en çok konuşulan ve en çok tartışılan, diziye uyarlanan romanlarından birine gidiyoruz. Halit Ziya Uşaklıgil'in Aşkı Memnu'su. Tüyler diken diken oldu değil mi? Evet, yanlış duymadınız. Adı üstünde. Yasak aşk. Yani baştan belli oluyor ki bu işin sonu pek hayırlı değil. Romanımızın başrolünde tabii ki de Bihter var. Güzel, genç, biraz da hırslı. Ama bu güzellik bir de lanet gibi. Çünkü Bihter'in annesi Firdevs Hanım var ki tam bir entrika kraliçesi. Önümüzden yürü Queen. Öyle ki kızından çok kendisi iyi bir evlilik peşinde. İyi bir evlilik derken neyi kastettiğimi hepiniz anlamışsınızdır. Sonra sahneye Adnan Bey çıkıyor. Zengin, olgun, dul bir adam. Bir kızı var ve bir oğlu. Evin hanımı vefat etmiş. Bihter'i görünce gönlü hop ediyor. Ben bu genç kızı alırsam hem çocuklarıma anne olur hem de yalnızlığım biter diyor. Ah Adnan Bey ah. Neyse. Peki Bihter? O da diyor ki, hmm, Adnan Bey yaşça büyük ama güvenilir. Parası var. Konforlu bir hayatım olur. Yani biraz aşk, biraz da hesap işin içine giriyor ve evleniyorlar. Evlilik ilk başta iyi gidiyor. Ama Bihter bu yerinde durur mu? Adnan Bey'in ağırbaşlılığından, monotonluğundan çabucak sıkılıyor. Çünkü o daha heyecanlı, daha tutkulu bir aşk istiyor. Ve işte o sırada devreye bizimki giriyor. Kim o? Evet, Behlül. Adnan Bey'in yeğeni. Konakta yaşayan, yakışıklı, biraz hovarda, biraz çapkın, tam da Bihter'in aradığı kalem. İşte romanın ismi de buradan geliyor. AŞK-I Memnu, yani yasak aşk. Çünkü Behlül ve Bihter arasında yasak bir çekim başlıyor. Allah! Başta bakışmalar, imalar derken işler ilerliyor. Bihter ile Behlül gizli gizli görüşmeye başlıyor. O konak var ya, koca malikane. Ama duvarlarında kulağı var. Bihter sürekli yakalanma korkusu yaşıyor. E haklı. Evde bir Beşir var. Mobese Beşir.
Bu arada evin kızı Nihal. Saf, narin, duygusal ve Behlül'ün gözü bir süre sonra Nihal'e kayıyor. Ah Behlül ah. İşte Behlül'ün asıl karakteri de burada ortaya çıkıyor kızlar. Kararsız, vefasız, sorumsuz ve aşkına sahip çıkmayan biri. Ve ipler kopuyor. Behlül Bihter'den uzaklaşmaya başlıyor. Ama Bihter ona deli gibi bağlanmış durumda. Bırakır mı? Bırakmaz. Bihter'in kıskançlığı, öfkesi onu yiyip bitiriyor. Gittikçe artıyor. Hele Behlül'ün Nihal'le yanaşması onu tam bir eziyor. Ona bir yıkım yaşatıyor. Firdevs Hanım bile durumdan şüpheleniyor. Şüphelenmez mi? Akıllı kadın. Zaten bu evin içinde sır saklanamaz. Herkesin aklına acaba sorusu geliyor. Trajik sona yaklaşıyoruz. Ay, tüyler diken diken. Ve romanın en dramatik, en çarpıcı finali geliyor. Bihter köşeye sıkıştığını ve bu yasak aşkın ortaya çıkmak üzere olduğunu anlıyor. Hem kocasına ihanetin suçluluğu, hem Behlül'ün vefasızlığı, hem de kendi çıkışsızlığı arasında kapana kısılıyor. Ve çareyi intiharda buluyor. Bihter romanda bildiğimiz haliyle kendi hayatına son vererek bu trajik hikayeyi noktalamış oluyor. Halit Ziya'nın bize vermek istediği mesaj, aşk sadece tutku değildir kızlar. Sorumluluk da gerektirir. Aşkının peşinden giden erkekleri bulmanız ümidiyle. Ve toplumun değerlerini hiçe saymak sonunda kişiyi ve çevresini bir yıkıma uğratır. Para, ihtişam, konfor, mutlu evlilik demek değildir. Ve en önemlisi yaşak, yasak aşk er ya da geç ortaya çıkar. Bu asla gizli kalmaz. Yani sevgili dostlar, AŞK-I Memnu bize kısaca şunu öğretiyor. Bazen Behlül gibi bir heyecanla başladığımız şey hayatınızın en büyük pişmanlığı olabilir. Ve her parlak konak kapısının ardında göründüğü kadar da ışıltılı ve mutlu bir hayat olmayabilir. Maalesef ki bazen bu ışıltılı hayatı onlar seçmiş olamayabiliyor. O yüzden siz siz olun, Behlüllerin gazına gelmeyin. Ve hayatınızda her zaman bir Firdevs Yöreoğlu olsun. Bir akıl hocanız yani. Eğer ki benim çevremde Firdevs yok diyorsanız, dıt, yanlış cevap. O Firdevs siz olun kızlar. Unutmayın ki siz Bihter Ziyagil'siniz ve size hiçbir şey olmaz. Aptallık etmeyin.
Eğer romanımızı beğendiyseniz beğenip abone olmayı unutmayın.